Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Bonetale oynayacağız gördüğünüz gibi. Videomu like atıp abone olmayı ve beni izlemeyi, desteklemeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ee, ben sizin için E A S'tan başlayacağım. Bu oyunu çok seviyorum da. Ee, bir bilgi vereyim, altı yaşından beri oynuyorum. Ben skip diyeceğim. Küfür etmedim bu arada. Ee, skip ne demek söyleyeyim. İngilizce'de geç demek. Next de aynı işi görür. Ama çoğu zaman next daha iyi. Bye bye. Nasıl arkadaşlar? Bence çok iyi bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar reklamı atladım. You win. You earn beş X P. beş lira kazandım. <laughs> Oyuna göre yani. Bu arada iki bin yirmi ikiye girdiğiniz yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Ee, bu arada ben şimdi E A S level ikiyi de tanıtayım. Tanıtacağım Medium'da ama üçüncü level belki sizinle açarız. <laughs> Hemen yeniden next diyelim. Hey ya. Next. Next next. Gözlük mü taktı yok yok. Biz bazen böyle öyle de diyelim. Git. Next. Al sana kocaman göndereyim. Uf. Reis. Günün biraz abartı bir şey yaptım az önce. Böyle biraz hastayım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Reklamı atladım arkadaşlar. You win. on X P. on lira kazandım oyuna göre yine. Flea üç load. Bildiğime kadar oyunun sonu var ama sonunu biliyorum da söylemeyeceğim. Heyecanınız kaçmasın. O size shop'u falan da göstereyim arkadaşlar. Tanıtayım yani. Bu deyince böyle skins var. Felix'in olabilir. Papyrus'un. Papyrus böyle. Uzun olduğuna bakmayın. Bu aslında daha küçük. Ee, Coins'ten yüz T L bir G ediyor. Bir G yaptım. iki G yaptıktan sonra şunu alabiliriz. Ee, ben Hurtsans çıktı. İki aldıktan sonra öyle bir şey alabiliyormuşum. Map de alabiliyoruz. Böyle böyle. Ben bunu almak istiyorum ama onu, bunu nasıl aldım bilmiyorum.
Böyle G'lerle işte onları alıyorsunuz. Coins'le de bir şey oluyor. Takta böyle konuşuyorsunuz, soru soruyorsunuz gibi gibi gibi. Kaseste böyle bu bir şeyler alıyoruz. Kases. G ile kasa falan açıyoruz. Son iki şey daha var. Maps, ay map gösterdim değil mi? Dur şöyle. Ee, şöyle. Heh. Buraya da göstermiş miydim? Neyse böyle iş işte arkadaşlar. Bu kases kısmından Open K kases. Bu yüzle bunları açıyorsunuz. Beyaz kase bir G falan oluyor. Bir G var bende. Ama var da niye açamıyorum? Biraz garip. Neyse bunları çözeriz. Open the kese, bu A kese, medium kase falan diyor. Ha, en az üçmüş. O, o öyle bir şey yapılabilirmiş sanırım. Arkadaşlar. Setting falanı pek göstermeme hiç gerek yok. Buralar karışık. Level altı oldu. Aa. Dur biraz da level üçü de tanıtayım. Bow, bow, bow. Bow, bow, bow. Bu arada tabletimi yeniden aldım. Bozuktu dediğim gibi. Büyük göndereceğim. Büyük sandık. Kafa salla. Kafaları salla. Yine reklam. Reklamdan sıkıldım. Reklam etme. Normalde onu pek reklam etmez. Etti mi biraz daha kısa eder. Bir de e, video çekmek için kullandığım uygulamanın da bu işte işi var. elli, yirmi coins kazandım. yüz coins. yüz coins'ten daha iyi oldu benim coins. Aa, shop'a gir. Çok mutlu oldum. iki G ile alabileceğim şey alabilirim. Coins'e gir. Ne? Nasıl yirmi oluyor ya? Hmm. Ama daha az önce seksen yok muydu ya benim? Hala ha. yüz olunca direkt kendisi alıyor sanırım. Bursa. Bursa'sı aldım sanırım. Aldıysam çok iyi olur. Çık bir. Exit. Medium'daki birinci level'i e, gösterebilirim ama üçüncü level varsa şimdi gösteremem. Evet, üçüncü level varmış. Neyse göstereyim. Ben bir de son karakter yaptım arkadaşlar az önce.
Yapmışım sanırım. Belki. Yaptıysam biraz garip. Bu ilk karakterim. Yok, karakter alamamış. Bam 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 bam. Hemen öldürek. Öldü.
Aşkım bugün yemekte ne var?
Tırşık yaptım, onu yiyeceğiz.
Canım bugün yemekte.
Reklam çıka çıka çıktı çıktı çıka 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 çıktı çıka. Yeter artık, çıkma reklam. elli X P'm oldu. elli daha biriktirince yüz olacak. Bu karakteri bir daha almayı deneyeyim. Bir göstereyim. Shop'a bir gir. Ben biraz uğraşacağım, onun için videoyu durduruyorum. Çok sıkıntı. Arkadaşlar durduramamışım bir de e, yok yetmiyor gördünüz. Ben üçü dördü göstereyim. İkinci bölümü bence bunun gelsin. Orada gösteririm. Medium'da hemen ikinci level al. Alabilirim bunu. Önceden ben e, dediğim gibi altı yaşta oynadığımda bir şekilde almıştım. Biriktirmiştim o ikisini. Türkçe yoktu, onun için İngilizce aldım. Ben biraz İngilizce var. Güç azaldı. Power. Q ile bizim öyle değil. Biliyorsunuz bilen ya böyle bir şey tavsiye istemiyorum. Bilmeyenler olabilir aramızda, onları diyelim arkadaşlar. Hadi be, bu zormuş. Bam! Üçüncü levelde öldürdükten öldüremeyeceğim gerçekten. Gerçekten öldüremeyeceğim. Yani gösteremeyeceğim. Öldüremeyeceğim. Çok komik. <coughs> Dur bir saniye. elli ile kırkı toplarsak doksan etti.
Neyse ikinci level alıp yüz edeceğim. Dayanamayacağım yoksa oradaki iki G'yi almalıyım. Almalıyım, almalıyım. Aston level ikiye bir gir. Orada on alacağım. on aldıktan sonra yeni karakteri alak arkadaşlar. Bu bölümü geçişeyim çünkü çok uzun olmasın. Hatta yok. Hemen zaten yenerim ben niye bunu. Ben şöyle. Evet. Allah yanlış tarafa gönderdim. Yanlış taraf. Öldü. Felix level iki kolay öldü.
Aşkım bugün yemekte ne var?
Tırşık yaptım, onu yiyeceğiz.
bir nokta iki.
Canım bugün yemekte ne var?
Arkadaşlar o reklamı atladım. on X P değil mi? Evet, doksan X P oldu. Yeni karakteri alabilirim. Bir iki G yapıp. Hemen alayım. Hemen alayım diye konuştuğumuz gibi. Soğuk, çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten. Bam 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 bak. Coins olacak ha yüz. Yaz. iki G. sıfır coins ama iki G oldu. Skin. Sans. Hurt Sans. Bak al. Arkadaşlar yeni karakter sıfır G sıfır X P benim kaldı ama olsun. Yeni böyle bir karakter aldım. Bakalım hemen. Uhu. Sadece bakacağım, oynamayacağım bu sefer. Üzgünüm. Ölsem bile şu an bakmak amaç. Bakacağımız için bir level gireceğim. Biraz level bir. Level bir. Oyunun adı bu arada yeni üzgünüm yeniden söyleme için de Bonetale Fun Game. Fun Game yazmayın. Diyenler varsa Fun Game yazıyor. Alamam. Aldım ama sadece aldım. Kullanmadım onun için. Arkadaşlar onu iyice alıp geliyorum.
I don't have any Robux. What? Don't you know how to get Robux for
Arkadaşlar şimdi öldürdüm. Ee, bence yeni karakteri aldım. Alamayı, al, alamadıysam da ikinci bölümde alırım. Bence almışımdır. Aldım. Video kaydındaydım sandım ama video kaydında değilmiş. Play. Başlayalım. Beyaz yapacağım, bakacağız. Bir level bir. Ne güzel akır akır tarama tarama gittim. Ding ding ding. Almışım diye düşünüyorum. Skip yaptı, geçecek. Geçecek.
Almışım arkadaşlar. Ana. Bakın göğsündeki çizgiye bakın. İlk kez kendi başıma karakter alıyorum ve bunu sizle beraber gerçekten karakter almışım. Oley oley oley. Karakter almayı becerdim. Artık biraz daha para veya o X P değil de gold yani G biriktirip yeni karakter alın. Baksanıza Hurt Sans almışım. Ya Sans'ın böyle bilenler vardır. Chara Sans'ın böyle göğsüne sokuyor işte bıçağını. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Yeni karakteri aldık. Birinci bölümün amacını yaptık. Görüşürüz, bay bay.